Polimer plastik atıklar artık ithal edilemeyecek. Buna yönelik bir düzenleme geldi. Gerekçeleri neler? Neden böyle bir karar alındı? Ee, Türkiye e, plastik çöp almada hangi düzeyde, neden plastik çöp alıyor? Bunlar nerede kullanılıyor? Bunları konuşacağız. Türk Plastik Sanayicileri Araştırma Geliştirme Eğitim Vakfı PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu konuğumuz. Yavuz Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi e, bu karar neden alındı? Polimer plastik atık ithal edilemeyecek. E, önce bundan başlayalım. Sonrasında da e, neden biz e, plastik çöp alıyoruz e, diğer ülkelerden ve ne kadar alıyoruz, bunu konuşuruz. Önce bu kararın gerekçesini konuşalım.
Hay hay. Ee, öncelikle tabii şunu söylemek lazım. Ee, bizim bugün Türkiye'nin e, sizin de sorunuzdaki konu olan e, atık ithalatı veya diğer tabiriyle çöp diye ifade ettiniz. İthalatı niye yapılıyor? Türkiye Avrupa'dan en çok atık veya tırnak içinde çöp alan ülke diye geçiyor. E, bu doğru mu? Bir kere şuradan başlamak lazım. Önce şunu söyleyelim. E, atık niye alınır? Atık şunun için alınır. Normalde sizin ya ana sanayileriniz vardır bir ülke olarak, yani petrolünüz vardır, demir çeliğiniz vardır, madenleriniz veya onları işleyen firmalarınız, demir çeliğin ana firmaları veya kağıdın ana ham maddesini ormanları çok olan bir ülkesinizdir, kuzey ülkeleri gibi kendi ağaçlarınızı kesip yenilerini yaparak tekrar dikerek yapabilirsiniz. Eğer bunlar yoksa döngüsel ekonominin bir parçası olarak siz atığı tekrar işleyip kendi sanayinizin ihtiyacı olan ham maddeyi yaparsınız. Dolayısıyla atık veya çöp diye tabir ettiğiniz şey aslında ham maddenizin kaynağıdır. Yani ham maddenizin özüdür, ham maddeye dönüştürdüğünüz bir kaynaktır. Sanayiniz de ham maddesiz yürüyemez. Şimdi Türkiye'de bildiğiniz gibi bizim petrol kaynağımız yok. Petrol kaynağımız olmadığı gibi de maalesef ciddi bir petrokimya ham madde üretimimiz de yok. Bizim Türkiye olarak çok başarılı bir plastik endüstrimiz var. Plastik endüstrimiz dünyada altıncı, Avrupa'ya baktığınızda da Almanya'dan sonra ikinci sırada. Ee, yıllık da on milyon ton plastik mamul üretiyor. Şimdi böyle büyük bir endüstriniz var. Ee, içinde baktığınızda üç yüz binden fazla doğrudan istihdamı var. on bir bin firma var. Bu sektörün ihtiyaç duyduğu ham maddenin sadece yüzde on beşi Türkiye'de üretiliyor ham maddenin petrokimyasal. Diğerleri ne yapılıyor? Petrol de olmadığı için, petrokimyasal ürün üretmediğimiz için yurt dışından ithal ediliyor. Dolayısıyla sanayicilerimiz ham maddelerini yurt dışından yüksek bedellerle alıyorlar. Şimdi bunun diğer alternatifine demin bahsettiğim gibi Atıkları alıp bunları tekrar geri dönüştürüp kaynak olarak sanayiye ham madde yapmak. Türkiye bunu plastikte yapıyor, Türkiye bunu kağıtta yapıyor, Türkiye bunu demir çelikte yapıyor ve bu şekilde sanayisinin ihtiyacı olan ham maddeleri çözümlüyor. Peki bugün yaşadığımız problem neydi? Bugün sizin haberinize konu olan, haberinize konu olan e, mesele şu: polietilen denen dünyada en çok üretilen plastik ham maddelerin başında gelen birinci sıradadır polietilen. Ham maddenin atığının ithalatı yasaklandı. Şimdi baktığınızda çok yanlış bir karar. Çünkü Türkiye'nin petrolü yok. Ham maddesi sadece yüzde on beş ve bu atıkları alıp geri dönüştürüp sanayine kaynak yapıyordu. Bunun etkileri sadece sanayicimizde olmayacak. Maalesef son üç dört gündür telefonlarımız susmuyor. Türkiye'nin her yerindeki bu konuya yatırım yapmış geri dönüşüm yatırımcıları, geri dönüşüm sanayi e, mensupları telefon edip işlerinin yüzde ellisini oluşturan polietilen Türkiye'nin ithal ettiği sorunuza vardı. Ne kadar ithal ediyor diye sordunuz. yedi yüz küsür bin ton e, Türkiye'nin yıllık e, ham madde ithalatı var. Atık ham maddesi. E, hurda, çöp, sizin ifadenizle söylüyorum deminki sorudaki. Bunları ithal edip ham madde yapıyor. Bunun yüzde ellisinden fazlası da polietilen. Şimdi polietileni yasaklandığında bunları üreten firmaların hepsi sorun yaşıyorlar. yüzde ellilik üretimlerini kapsayan ham maddeleri artık olmayacak. Yani bu ham madde bir günde bunun artık ithalatı yasaklandı dedi. Bu birinci problem. Ama esas problem şu, bakın atıktan geri dönüştürüp ham madde yaptığınızda polietilenin fiyatı ne kadar? Ortalama altı lira. Ama siz bunu yasaklayıp bunun yerine petrolü olmayan petrokimyasal ürünleri sadece bütün ham madde üretiminin, mamul üretiminin yüzde on beşine yeten, yüzde seksen beşini ithal etmek zorunda olan bir ülkede yasaklayıp orijinal malzeme kullan derseniz fiyat on altı lira. Yani bir tarafta altı liralık ham maddeyle yapılan sanayi ürünleri var, bir tarafta on altı lira. Dolayısıyla bu sektördeki firmalar çok ciddi anlamda istihdam kaybı, fabrikaların kapanması bunları yaşayacak. Ama diğer boyutuyla da şu, polietilen bugün tüketicilerin günlük hayatındaki birçok üründe kullanılan bir ham madde. Dolayısıyla bu ham maddeden üretilen ürünler altı liraya üretilirken ham maddesi şimdi üç katına çıkıyor, on altı liraya.
Peki Yavuz Bey, bu
Dolayısıyla on altı liralık ürünler hayatımızda enflasyon olarak dönecek tüketiciye. Bu da maalesef ekonomimizi zora sokacak. Dolayısıyla şu anda alınan kararın Yeteri kadar e, sanayi yönünün etkisi, tüketiciye yansıyacak enflasyon etkisi düşünülmeden alınmış bir karar. Kararın alınma sebeplerini sorduğumuzda da şunu ifade ediyor yetkili otoriteler. Diyorlar ki biz özellikle B B C, yabancı basının yaptığı haberler var. Bu haberlerde de bu işte bazı suistimal edenler görüyoruz etrafta. Bunları gördüğümüz için de biz bu kararı aldık. Fakat maalesef bu şuna benziyor. Hatırlarsınız, yaşı el verenler bilir. Türkiye ilk ihracat hamlesine başladığında, ki bugün ne kadar önemli ihracat ülkemiz için, hayali ihracatçı diye bir güruh vardı. Arada o ihracat yapanların arasında. Bu iş neye benzedi? Şuna benzedi. Hayali ihracatçı var diye biz bütün ihracatı iptal edelim demek gibi bir şey bu.
Ama Yavuz Bey, şu da yok mu?
Dolayısıyla buyurun.
Çevresel etki dediğimiz, şimdi bu e, dediğiniz gibi e, atıklar, çöpler, işte plastik atık, plastik çöpler e, dönüştürülüyor. Tamam, ekonomiye kazandırılıyor ama diğer taraftan bunun dönüşümü anlamında çevresel etki, çevreye bıraktığı zarar, bunlar e, konusunda ne kadarlık bir hassasiyet var? Türkiye'nin bu konuda da sıfır atık e, konusunda bir projesi var ve tüm dünyada da doğal olarak e, özellikle son dönemde iklim konusunda tüm dünya çok hassas. Bu konuda çok e, dikkatli davranıyor. E, bu konuda da hani sektör olarak da biraz da çuvaldızı kendimize batırmak gerekmiyor mu? Burada belli suistimaller veya işte e, çevresel olumsuz etkilere karşı da sektör olarak e, bir şey yapılamaz mıydı?
Evet. Serdar Bey, bu sorunuzun cevabını çok net vereyim. Buradaki net bir sayı üzerinden gidelim. Bakın, Türkiye'nin şu anda konuştuğumuz polietilen atık ithalatı ne kadar biliyor musunuz? Devletin kayıtlarından okuyorum. dört yüz otuz sekiz bin ton geçen seneki. Şimdi tam hepimizin düşünmesi gereken rakamı söylüyorum. Ne dediniz? Dediniz ki atık ithalatının çevresel etkisi yok mu? Bunun çevreyle ilgili bir problemi olmaz mı? Eğer öyleyse bu haberi yapan arkadaşlar şunu eksik veriyorlar. Avrupa Birliği kendisinin ithalatını size söylüyorum. Geçen sene atık ithalatı sekiz yüz yedi bin ton. Türkiye'nin iki katı. Demek ki işin kendisinde bir yanlışlık yok. Biz eğer denetimlerimizi düzgün yapar, sahada hata yapanları, devletin zaten amacı budur. Hapishanelerimiz bunun için var. Bizim kolluk kuvvetlerimiz bunun için var. Herhangi bir meslek grubunda, herhangi bir konuda Kanuna uymayan iş yapanların cezasını vermek görevi. Biz de bunu destekleriz. Ama diğer taraftan Avrupa Birliği bizim iki katımız atık ithal edip sanayisinin ham maddesini sağlarken Türkiye bundan mahrum kalıp altı liralık ürünü on altı liraya sanayici almak zorunda kalırsa, bunun neticesi de vatandaşa enflasyon olarak yansırsa ülkemiz adına üzülüp bu tepkiyi vermek zorundayız. Hepimizin de bunu görmesi lazım. Özellikle Serdar Bey, bakın burada bunu tekrar altını çiziyorum. Türkiye çok atık ithal ediyor diyenler Avrupa Birliği İstatistik Kurumu Eurostat'ın verilerine baksınlar. Avrupa Birliği bizim iki katımız. Polietilende iki katımız ithalat yapıyor. Avrupa Birliği yapınca
Ama işte o ithalat sonrasındaki tablo belki üzücü. Yani o tablonun da yaşanmaması gerekiyor. Çünkü çevre açısından da hani çevreyi korumak anlamında da bu tip görüntülerin ortaya çıkması, işte o e, poşetlerin, e, işte pet şişelerin veya diğerlerinin doğada karşılaşılması, bunlarla doğada karşılaşılması, e, bunlar da tabii ki e, tamam ekonomik anlamda önemli ama bir de e, işte çevresel etki, geleceğe yönelik etki anlamında da kalıcı olması önemli.
çok güzel bir noktaya geldik söylediğinizle birlikte. Şimdi konuştuğumuz konu ne? Atıkların geri dönüştürülmesi.
Evet.
Zaten dünyanın bugün gittiği nokta geri dönüşüm endüstrilerini kuvvetlendirip atıkların doğada değil geri dönüştürülüp tekrar ekonomiye kazandırılması. Hatta bu öyle bir ekonomik trend ki bakın bugün Türkiye'nin mal sattığı ülkeler, yani ihracat yaptığımız ülkeler, başta Avrupa Birliği en büyük ticari partnerimiz. Bunların getirdiği en önemli şart şu. Diyor ki bana plastik mamul satacaksan bunun içinde belli yüzde kadar geri dönüştürülmüş ham madde kullan. Yani o atık dediğimiz şeyi geri dönüştür, çöp dediğiniz dönüştür, benim ürünümün içine kullan. Örnek vermek istiyorum. Bugün Türkiye'nin mal sattığı tekstil firmaları, tekstilin ipliği plastiktendir, polyester dediğimiz veya diğer plastik malzemelerden. Bunların belli oranda geri dönüşümden yapılmaması durumunda ben bu ürünü istemiyorum diyor. Büyük otomotiv firmaları, Avrupa'ya ihracat yapan Türkiye'deki firmalarımız geri dönüşüm ham madde ihtiyaçları var. Çünkü başka türlü Avrupa'ya mal satamıyorlar. Avrupa Birliği'nin bu plastik stratejisi dediğimiz döngüsel ekonomi çerçevesindeki e, şartları içinde en önemli kısmı geri dönüşmüş malzemeyi kullanmak.
O konuda herhalde herkes hemfikirdir.
Avrupa Birliği bu yüzden
Yani dönüşüm konusunda herkes hemfikir. Yani tüm e, tüm materyalleri dönüştürmek, hani e, doğaya karışmamasını engellemek zaten burada amaç. Ama o dönüştürülme sonrası veya dönüştürülme aşamasında doğaya karışması E, istenmeyen görüntülerin ortaya çıkması konusunda e, tamam diyorsunuz ki devlet bu konuda denetimleri sıklaştırmalı, e, ceza kesilmeli ama sektör içinde de bir e, şey gerekmez mi? İç denetim gerekmez mi? Bazı yerlerde hani birçok sektörde bu mesela konuşulan bir şeyden bahsediyoruz. Bazen iç denetim, e, iç e, bu konuda hesaplaşma da gerekiyor.
Evet, çok güzel bir nokta. Şimdi bunu şöyle birleştirelim. Hatta sorunuzu birazcık daha ben soruyla destekleyeyim. Peki Türkiye'nin yurt içindeki atıklarını dönüştürüp sadece bunu kullansak, hem denetim hem de Türkiye'deki atıklarımız yapsak, ithal etmesek olmaz mı? Belki akla gelen bir soru da bu.
Evet, olmaz mı? Yeterli olur mu Türkiye için?
Evet, ikisini hemen birleştirmek istiyorum. Birinci konu denetim konusu diyorsunuz ya, bu noktada sektör nasıl katkı verebilir? Birincisi çok önemli. Bakın biz e, Türkiye'de denetim noktasında kamunun oluşturacağı mevzuatlara aktif olarak katkı veriyoruz ve aktif katkımız da şu şekilde: kanunların, mevzuatların bir kere çok sıkı oluşturulması. İki, oluşan mevzuatın da sahada çok iyi uygulanması en çok bizim sektörümüzün istediği ve bu konuda katkı verdiği konu. Geçen sene hatırlar mısınız bilmiyorum, sizin kanalınızda da vardı. Bütün medyada bir sene boyunca şu çalışmayı yaptık. Büyük bir kampanyaydı. Plastiğin doğada yeri yok, hayatımızda yeri çok, işi çok, dönüştürelim diye halka da geri dönüşüm bilincini yaymaya çalıştık.
Evet.
Şimdi özellikle şu soru önemli. Peki yurt içindeki atıklarımız bizim dünyada bu geri dönüşüm trendini yakalamamıza yetecek, sanayimize yetmez mi? Bunları geri dönüştürsek bu işi çözer miyiz? Şimdi bunun cevabı matematiksel verilerle yol alınarak hemen bulunabilir. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın verilerine göre bizim senede Türkiye olarak çöpe giden atıklarımızın toplamı otuz bir otuz iki milyon ton civarı. Şimdi otuz iki milyon tonun da karakterize, karakterizasyon denen bir araştırması var. Yani ne kadarının plastik olduğu, ağırlık olarak yüzde sekizi plastik.
Evet.
Şimdi Serdar Bey, yüzde sekizle otuz bir milyon tonu çarptığınızda toplam bütün çöplerimizdeki plastikleri ayrıştırdığımız gün, teorik olarak söylüyorum, yüzde yüzü iki buçuk milyon ton. Fireyi düştüğünüzde bir milyon yedi yüz bin ton eder. Türkiye'nin bugün plastik mamul üretimi ne kadar? on milyon ton. Bakın, dolayısıyla neden Avrupa Birliği kendisi de ithal ediyor? Buradan anlıyoruz. Avrupa çünkü ciddi anlamda yurt içinde, Avrupa'nın içinde geri dönüşüm sistemleri var. Ama buna rağmen atık ithal ediyor.
Evet.
Çünkü dünya artık geri dönüşmüş malzemeden kaynak istiyor. Malzeme, ham madde istiyor. Bizim yapmamız gereken burada çok net. Bir, kesinlikle kanunlarımızı uygulayacağız. Bunlarla alakalı suistimal eden hangi meselede olursa olsun, bu da dahil, gerekli cezayı vereceğiz. Bu bir. Ama diğer taraftan ülkemizin ham maddeye ihtiyacı var. Vatandaşın da altı liralık ham madde yerine on altı liralık ham maddeyi, petrol kaynağı ham maddeyi dövizi yurt dışına göndererek alma gibi haksız bir duruma, enflasyona maruz kalmaması lazım.
Peki. Peki.
Ülkemiz adına akıllıca değil bu, petrolü olmayan bir ülke için. Bizim yapmamız gereken bu, dünyanın da şu anda trendi geri dönüşüm.
Peki.
Bunu çok iyi organize edebiliriz. Sistemimizi sahada uygulayabiliriz. Hata yapanları da çok iyi yakalayıp kolluk kuvvetlerimizde, mevzuatımızda, sanayinin desteğiyle bunları elimine edebiliriz.
Peki.
Ama aksi yönde ya biz bunu yapamıyoruz, hepsini yasaklayalım dersek ne olur? Türkiye, demin bahsettim. Bu arada şu noktayı da söyleyeyim. Demin bahsettiğim ithalat, evet, hemen son cümleyle söylüyorum.
Süremizin sonuna geldik maalesef. Çok kısa son cümlenizi alırsak.
dört yüz otuz sekiz bin ton polietileni yasakladık. Türkiye'deki tek yerli petrokimya şirketi Petkim'in üretimi dört yüz elli bin ton. Ne yaptık biz? Bir Petkim kadar polietileni kapattık. Vatandaş şu anda altı liralık ham maddeden üretilen bütün o ürünlerin hepsini on altı liraya petrokimya şirketlerinin yüksek fiyatlı döviz bazlı ham maddesiyle almak zorunda kalacak.
Peki.
Bu da bizi üzüyor. Umarım çok kısa zamanda bu sorun çözülecektir.
Peki. PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey. Sağ olun.
Evet, bu kararı tüm yönleriyle aslında konuşmaya çalıştık. Bir taraftan da tabii ki çevresel faktörleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Ee, çevre çünkü e, bizi geleceğe taşıyacak, önümüzdeki yıllarımızı kurtaracak ama diğer taraftan da dönüşüm konusunda da tabii ki dönüşüm e, gerçekleşmeli, artmalı ve e, bunun da ekonomiye kazandırılması gerekiyor. Ama işte o istenmeyen görüntülerin de ortaya çıkmaması gerekiyor gibi gözüküyor. Evet, ekonomi notlarının sonuna geldik. Hoşça kalın.